Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Sivas'ta Şifaiye Medresesi'nin tam önündeyim ve sizler için kitabesini okumaya çalışıyorum. Kitabesine göre 1217 tarihinde Selçuklu Sultanı 1. İzzeddin Keykâvus tarafından yaptırılmış olup mimarı bilinmiyor. Türbe kısmındaki kitabede türbenin çini ve tuğla işçiliğini Ameli Ahmet bin Bizl El Merend'in yaptırdığı belirtilmekteymiş. Yapının güney kanadındaki eyvan ise 1219-1220 yıllarında 1. İzzeddin Keykavus'un ölümü üzerine türbe biçimine dönüştürülmüştür. Selçuklular dönemi ile ilgili kaynaklarda Sivas'ta 11 medresesinin varlığından bahsedilir. Danışmentler zamanında başlayan ilmi çalışmalar Anadolu Selçuklular zamanında zirveye ulaşmış. Öyle ki Selçuklular döneminde Sivas'a Darül Ulema, Alimler Beldesi, Darül Ala, Yücelik Beldesi gibi adlar verilmiş. Anadolu Selçuklularının ileri gelen birçok devlet adamı da Sivas'taki medreselerde yetişmiştir. Selçuklular döneminde Sivas'ta Necmettin Daye Muhyiddin Arabi, Mevlana'nın babası Bahaüddin Veled gibi ünlü alimlerin ilim alışverişi yapmak üzere Sivas'ta kaldıkları ve Sivas'tan birçok ilim adamının yetiştiği bilinmektedir. Şifaiye Medresesi Anadolu Selçuklu şifahanelerinin en büyüğü olarak 55 metreye 62 metreye yaklaşık ölçülerinde inşa edilmiş. 3 eyvanlı açık avlulu medrese tipinde inşa edilen Darüşşifa'nın etrafı revaklarla çevrili 30 odası bulunmaktadır. Eserin kuzey kanadı geniş tutularak yan yana iki ayrı bölüm halinde düzenlenmiştir. Taç kapı üzerine iki köşelik bölümden güney kısmında aslan, kuzey kısmında boğa ve aslan kabartmaları ile ana eyvanın kemer köşeliklerinde de hilal içinde tasvir edilmiş sembolik bir kadın başı ve güneş kursu içerisinde bir erkek kabartması mevcuttur. Kadın ve erkek kabartmalarının çevresindeki kelime-i tevhid yazılıdır. Şifahanenin vakfiyesine çalışacak hekimlerin usta, merhametli, benzerlerinden üstün, tecrübeli, iyi ahlaklı, şarlatanlıktan uzak olmaları gerektiği belirtilerek Darüşşifa'da kehhaller, göz hekimleri ve yetkili cerrahlar görevlendirilmiş. Hastane vasfını kaybeden yapı Osmanlılar tarafından 1768 tarihinde fermanla medreseye dönüştürülmüş. 1916 yılına kadar eğitim vermeye devam etmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda askeri ambar olarak kullanılmış. 1933, 37, 38, 63, 64, 65 tarihlerinde Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından onarımı yapılmıştır. Eser Darüşşifa, Şifahane, Şifaiye Medresesi bahanesinden dolayı İzzettin Keykavus Darüşşifası kitabesinde yazan Darüssıhha, Sıhhat yeri isimleri ile bilinip anılmaktadır. Şimdi Hemen bu medresenin önünde çifte minareli medrese var. Çifte minareli medresenin minarelerindeki çini işçiliği muhteşem. Taç kapının iki tarafındaki, hatta bütün duvar üzerindeki oyma taş işçiliğini görüp de bahsetmesem olmazdı. Hemen çifte minareli medreseden Darüşşifa medresesine dönüyorum. Evet, bütün medreselerde olduğu gibi bu medresenin de çok büyük bir taç kapısı var. Taç kapının üstünde aslan ve diğer bir hayvan kırılmış, tam net belli olmuyor. Motifleri var. Evet. Yine muhteşem bir taş işçiliği taç kapının her tarafını süslüyor. Evet. Bu medrese açık avlulu, 3 eyvanlı bir medrese. Evet. Şu anda girişte hediyelik eşya dükkanları var. Şöyle göstereyim. Evet, avlunun ortasında bugün bir havuz var. Medrese gördüğünüz gibi tuğlalardan inşa edilmiş. Kemerli olarak inşa edilmiş. Duvarlar kesme taşlarla inşa edilmiş. Ama bugün aynı Buruciye Medresesi'ndeki gibi kafe olarak işletildiği için maalesef rahat rahat çekemiyoruz. Birilerini çekmek istemiyoruz. Evet. Burada Gök Medrese ve Buruciye Medresesi'ndeki gibi sütunlar yok. Buradaki sütunlar tamamen kesme taşlarla yükseltilmiş. Üzerleri de kemerlerle üst kısmı taşıyor.
Ben nereye gidiyorum? İçeriye mi?
Burası eyvanlardan bir tanesi. Bir tanesi girdiğimiz bölüm. Orada da büyük bir eyvan var ama orası kapatılmış. Oraya girip de göremiyoruz. Medrese odalarını da göremiyoruz. Çünkü odaların hepsi bugün dükkan olarak hizmet veriyor. Evet, görüyorsunuz. Bütün odalar dükkan olarak faaliyette bulunuyor. Evet. Buradaki eyvanda yine burada bir taş işçiliği var. Ben çekmek istedikçe örtü yukarı kalktı. Çekemedim. Evet. Burada çok orijinal ağaç kapıların olduğu, ağaç işçiliğinin olduğu bir dükkan var. Dükkanın ikinci katı da var. Evet, burası diğer medreselere göre daha geniş. Burada bu medreseyi inşa ettiren İzzettin Keykavus'un türbesi bulunuyor. Bu duvarların arkasında. Uzaktan bakıldığında medresenin hemen bir tarafında kümbet şeklinde yüksek kubbe gözüküyor. Evet. Şifaiye Medresesi'nde bugün durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi kalabalık, kafe olarak hizmet veriyor. Tam arkamda da medreseyi yaptıran İzzettin Keykavus'un türbesi var. Evet, Şifaiye Medresesi'nden, Sivas'tan hepinize hoşça kalın.